Kanala ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bizim Rocco indikatörüne ekstra birkaç özellik ekledim. Daha farklı ve daha aktif olduğu sizlere bundan bahsetmek istiyorum birazcık da. Bu, burada tamamen kullanışımız değişiyor. Eğer daha önce Rocco indikatörünü görmediyseniz kanalımdaki diğer videolara da bakabilirsiniz. Şu anki halinde ekstra birden fazla fonksiyon ekledim. Ne ifade ediyor bizler için? Barların kendi içerisinde bir uyumluluk durumunu gözetmeksizin bizlere işlem açmasına kesinlikle izin vermiyorum arkadaşlar. Çok karışık bir cümle oldu farkındayım, fakat kısaca şöyle söyleyebilirim. Artık barlarda bizlere alacağımız sinyale göre bazı bir takım ifadeler veriyorlar. Burada zaten renk renk görüyorsunuz. Yeşil rengi var, işte kırmızı rengi var, turkuaz rengi var, pembe rengi var. Bunlar ne anlama geliyor? Sizlere hepsini teker teker anlatacağım. Fakat şunu söylemek istiyorum. İndikatör bu haliyle gerçekten kusursuz oldu. Hatta sizlere şu şekilde ufak bir video izletmek istiyorum. Sizler yandan videoyu izlerken ben de yine anlatıma devam edebilirim. Ee, sizlere bu göstermiş olduğum video bir işlem videosu arkadaşlar. Burada ufak bir işlem aldım. beş saniyelik grafiklerde bir işlem almıştım. Fakat beş saniyelik grafiklerde bu indikatörle işlem almak e, pek mantıklı değil. Biraz risk alarak bunu yaptım. Yine de kesinlikle vermiş olduğu sonuçlar başarılı ve bizler bunu yüksek dakikalık grafiklerde kullandığımız zaman ciddi derecede avantaj sağlayabiliyoruz. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Düşük dakikalık grafiklerde de bu son eklemiş olduğum bar e, renklerinden dolayı bizlere bar uyumsuzluklarını gösterdiği için, uyum ve uyumsuzluklarını gösterdiği için ciddi derecede avantaj oluyor. Sizlere bugün hem yüksek dakikada hem de düşük dakikalardaki avantajlarından bahsedeceğim. Şu anda videoda görmüş olduğunuz gibi ben burada bir long pozisyon açmıştım X R P grafiğinde. Ee, yaklaşık otuz dolarlara çıkınca da işlemi kapattım. yirmi sekiz dolarlarda, yirmi dört dolarlarda vesaire işlemi kapattım arkadaşlar. Burada sadece dediğim gibi işlem almaktı benim amacım ve rahatlıkla işlemden çıktım. İsterseniz şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben burada Rocco'nun ayarlarını tabii ki de e, değiştirme yoluna gideceğim. Burada iki ve birden beşe kadar seçeneğimiz var. Sinyal yoğunluğu seçeneğimiz. Ayrıca Features bölümündeki uyarıları bakın şu şekilde kırmızı ünlem şeklinde ayarladım. Tekrardan revize ettim. Bunlar bize ne ifade ediyor? Hemen sizlere onu göstereyim. Hemen şöyle kısa ve yakınlarda bir işlem varsa eğer karşınızda bakmak istiyorum. Evet. Mesela örnek veriyorum, bir short sinyali geldi. Fakat bu short sinyalinden bizler verim alıp alamayacağımızı ne şekilde anlıyoruz? Bakın burada geldik. Pembe olanlar bizim için ana düşüş kriterlerinden bir tanesi. Pembe barlarımız. Burada pembe bar vermiş ve alt tarafta hemen ünlem uyarıları gelmeye başlamış. Bu da nedir? Grafik buradan yukarı doğru sekebilir. Dikkatli olmamızı gerektiren bir durum. Pembeden bakın yavaş yavaş kırmızıya dönüyor.
Kırmızı ve e, şuradaki görmüş olduğunuz kahverengi renkleri bizleri long'dan short'a dönüşlerde bar uyumsuzluğu olduğu anlamına geliyor. Bar uyumsuzluğu durumlarında da bizler ne yapıyoruz? İşlemlerimizi stop ediyoruz arkadaşlar veyahut terse çevirme işlemleri yapabiliriz. Yani ne olmuş oluyor? İndikatör örnek veriyorum. Burada short sinyali vermiş ve grafik terse doğru gitmeye devam ediyor. Bizler bu işlemde herhangi bir ters sinyal gelmeden dahi buradan rahatlıkla işlemden çıkabiliyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten çok ciddi bir özellik bizler için. Aynı şekilde bunu pek çok yerde kullanmamız mümkün. Hemen şöyle daha düşük dakikalardan da örnek vereyim sizlere. Bu indikatörün genellikle düşük dakikalarda kullanıldığını varsayarsak burada bizim işimize ciddi derecede yarayacak. Örnek veriyorum, burada bakın bir long vermiş. Barımız, bar uyumsuzluklarımız yeşil ve rengarenk canlı. Bizlerin sinyali geldiği yerde rengarenk yeşil bir alanda buradan long işleme giriyoruz. Daha sonrasında bakın turkuaza dönüyor. Turkuaza döndüğünde bu arada şunu da söyleyeyim. Bunları anlık olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Yani anlık olarak rahatlıkla karşımıza çıktığında bizler buna tepki verebiliyoruz. Herhangi bir problem yok. Bu açıdan çok kusursuz bir durum. Burada e, örnek veriyorum. Neredeydi hemen işlemimize geri dönelim. Long işlemi verdik. Bakın burada artık şu bardan sonra ya bu işlemi stop etmemiz gerektiğini ya da işlemden çıkmamızı gerektiğini bizlere söylüyor. Bakın tekrardan burada kahverengi de bizleri karşılamış. Yani ne oluyor? Stoplarımızı zarar etmeden minimum şekilde karşılayabiliyoruz arkadaşlar. Hem buradaki ünlemlerden bunu yapıyoruz hem de aynı şekilde barların rengi değişmeye başladığında artık işlemden yavaş yavaş çıkmamız gerektiğini anlayabiliyoruz. Peki doğru bir işlem örneği nedir? Örnek veriyorum, burada bakın yeşil bir barımız var. Bar uyumumuz yukarı yönde. Sinyalimiz gelmiş, alış sinyalimiz, ama fakat üst taraflarda ünlemlerimiz var. Yani bu ne demek? Bizler buradan işleme girebilir miyiz? Kesinlikle girebiliriz. üç tane doğrulamamız var arkadaşlar bizim. üç doğrulama nedir? Yukarıdaki ünlemler, sinyalimiz birinci doğrulama, bar, bar renkleri ikinci doğrulama, ünlemlerde üçüncü doğrulama arkadaşlar. İki doğrulamayı burada yakaladık. Bakın yeşil bar ve alış sinyali geldi. Üst tarafta da bu grafiğin yakın dönemlerde osilatör bazlı sekebileceğini söylüyor. Yani aşağı doğru hafif bir sekmesinin olabileceğini söylüyor. Bizler burada işleme girdik. Bakın girdik, geldik, geldik, geldik. Burada bir bar atmış. Rengi turkuaz. Tekrardan yeşil dönmüş. Yukarı doğru çıkıyor. Bakın çıktı, çıktı, çıktı. Burada yavaş yavaş artık barların yatay seviyeyi bağlayacağını anlayabiliyoruz değil mi? İki tane renk birden karşımıza çıktı. Fakat burada isterseniz işleminizi durdurabilirsiniz veyahut işleme durdurmayıp devam da edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Yüzdenizle alakalı bir durum. Durdurmayıp yukarı çıkmak risk almaktır. Buradan aşağıda sarkabilir. Dediğim gibi barların çünkü artık resim renkleri değişmiş durumda. Devam ettiğinizi varsayalım. Zaten grafiğin gittiği yere kadar rahatlıkla tamamlanacağını görebiliyorsunuz. Bundan sonra yakınlarda bir sinyal vermiş mi? Şöyle bakmaya çalışıyorum tekrar. Örnek veriyorum bakın. Bir alış sinyali daha.
Burada alış sinyalleri ne yaptık? Ünlemler. Bunların normalde para emojisiydi. Ne yapıyorduk? Biz bu emojilerden düşüşler ne zaman geliyordu arkadaşlar? Emoji başladı. Emoji kesildiği yerde, yani bu barda eğer emoji çıkmıyorsa buradan düşüş başlayacak demektir. Bu emojilerin olduğu yerden düşüş başlayacak demek değildir arkadaşlar. Emojinin başlangıcından, yani bir sonraki barında eğer emoji çıkmıyorsa, üst tarafta ünlem işareti çıkmıyorsa düşüşün, geri çekilmenin başlayacağı yer tam olarak burasıdır. Bilginiz olsun, bunu diğer videolarımda da anlatıyorum sizlere. Rocco Futures indikatörünün videolarında sizlere anlatıyorum. Bazen bu durum kesik kesik de olabiliyor. Kesik kesik dediğim nedir? İki tane ünlem atıyor. Bir tane bar boş, boş bırakıyor. Daha sonra tekrar çıkıyor. Fakat bu barların kesişiminden sonra muhakkak bir geri çekilme oluyor arkadaşlar. Bakın burada da yine keza aynı durum geçerli. Bakın burada da yine birçok ünlem işareti olmuş ve daha sonrasında hop bar çekilmesi, bar çekilmesi olmuş. Bar çekilmesi olduğu yer neresi? Grafik artık tamamen düşüşe gelmiş. Pembe nokta bizim için short bölgesi demek. Short'tan tekrar kırmızı yatıyor. Yani biraz daha bekleyebilir. Ee, yavaştan yataya doğru bağlayabilir bilgisini veriyor. Tam bu bilgiyle de bakın ünlemlerin kesildiği yerden grafik yukarı doğru çekilmeye başlıyor arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli bir detay. İsterseniz şöyle biraz daha domine coinlere bakalım. Bitcoin'e bakabiliriz. beş dakikalık grafikte. Yani bunu söylememdeki amaç şu, gerçekten ciddi derecede bizim için avantajlı bir durum. Şunu tekrar tekrar söylemek istiyorum. Bakın burada long sinyali vermiş. Yukarı doğru çıkması gerekirken burada tekrar kesilmiş. Fakat bizim için önemli olan şu. Kesilmenin kaynağı nedir? Grafiğin buradan dönmesinin kaynağı nedir? Bakın yukarıda ünlemler çıkmış ve ünlem kesilmiş. Daha sonrasında yeşil barlar artık turkuaza çevirmiş. Yani bu ne demek? Bizim için buradan işleme çıkma anlamına geliyor arkadaşlar. Stop edeceksek de erkenden işlememizi stop etmemiz gerekiyor. Sizlere bu tanıtmış olduğum indikatörler sizlere anında bugün paranızı koyun, yarın işte bir milyon dolar kazanacaksınız anlamına gelmiyor. Hiçbir indikatör yüzde yüz başarı sağlamaz arkadaşlar. Eğer yüzde yüz başarı sağlansaydı bu indikatör zaten pazarlanmazdı. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu indikatörü sizlere anlatmamdaki tek amaç ciddi derecede başarı oranının yüksek olmasıdır. Bu da ne demek? Bakın burada bir alış sinyali var. Buradan yukarı kadar yüzde üçlük bir kar veriyor bizlere. Hadi diyelim ki bizlere gelen sinyaller doğrultusunda tekrardan iş-, işlemden çıkış yaptınız. Barların kesildiği yere kadar bir yetmiş, ünlemlerin kesildiği yere kadar bir kırk. Dolayısıyla ne oluyor? Ciddi derecede bir avantaj olmuş oluyor arkadaşlar. Bakın burada yine ters bir sinyal vermiş. Bu sinyal istinaden bakın artık barların geri çekilmesinden kaynaklanarak bizlere burada sıkıntılı bir bölümün olabileceğini söylüyor. Bakın burada çıkmadınız, geldiniz. Burada zaten turuncuyu gördüğünüz zaman işlemden çıkmanız lazım. Ne oluyor? Senin bu işlemden zaten stopun ortalama bakıyorum şu anda Hadi sıfır otuz sıfır kırk olsun. Yüzdeyle hadi en kralını söylüyorum. Fakat bunun dışında yine burada bakın doğru bir sinyal gelmiş. Grafik de yukarı doğru çıkmış. Fakat barlar arasında bir uyumsuzluk var. Bu durumlarda da sizler eğer girmiş olduğunuz fiyat aşağıda kalıyorsa, yani eksideyseniz işlemden çıkabilirsiniz. Orası tamamen size kalmış. Bunun dışında bakın burada bir düşüş örneği vereyim. Hep longa yönelik veriyorum. Düşüş geldi, bakın çıktık. Ünlemler yine devam ediyor. Bakın ünlemler kesilmiyor kesinlikle. Ünlemin kesildiği yerden sonra grafikte tepkimi alıyor. Bunda işleme girmek isteyen adam her türlü kendini işlem ve pozisyon yapar arkadaşlar. Sadece bar renklerine göre bile işleme girebilirsiniz. Bar renklerinin döndüğü yerden bile işleme girebilirsiniz. Sadece sinyale göre bile işlem girebilirsiniz. Sadece ünlemlere göre bile osilatör destekli bile işleme girebilirsiniz. Ayrıca zaten buradan sinyal yoğunluğunuzu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. birden beşe kadar rahatlıkla bütün sinyallerinizi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi sizlere bütün özelliklerini en azından anlatmış oldum elimden geldiğince. Şöyle de bir örnek vermek istiyorum. Bakın burada bir yükseliş grafiği var. Yani grafik yükselmiş fakat düşüşten kırmızıya çevirmiş. Burada bizlere long sinyali vermiş. Hemen onayımıza bakıyoruz. Yeşil alış sinyali, ünlemler daha başlamamış. Bundan sonraki barda başlıyor. Ve barlarımız kırmızı renkte, yani daha henüz yeşile dönmemiş. Burada risk alıp alımla yapabilirsiniz. İsterseniz bar onayını da bekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış çünkü burada onay yap, onay aldıktan sonra şu iki tane ünlemi gördükten sonra ve kesildiğini de burada bileceğinize rağmen eğer bu barda da ünlemin kesildiğini görüyorsanız muhakkak buradan aşağı doğru bir düşüş olabilir diyerek burada açmış olduğunuz long işleminizi de stop edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi tamamen olasılıklara dayalı fakat kullanabileceğiniz şu anda piyasadaki en mantıklı indikatör bu. Ben Rocco indikatörünün en az dört beş farklı varyasyonunu yaptım. Elimden geldiğince de sizler için birden fazla doğrulamalı bir indikatör oluşturmaya çalışıyorum. Bu indikatörde emin olun ki kullanabileceğiniz en iyi indikatör. Bu indikatörü eğer kullanmak isterseniz videonun açıklamalar kısmında bizim internet sitemiz var. İnternet sitemize geldiğinizde direkt canlı destekte, e, orada hemen sağ alt tarafta ya da telefonla giriyorsanız da yine sağ alt tarafta canlı destek var. Oradan indikatör hakkında bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Bu indikatörlerin gerçekten fiyatları çok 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 uygun. En azından bu indikatörleri denemenizi öneriyorum. Sizler için üç buçuk yıldır YouTube'da indikatör üretiyorum. Kademeli indikatörler üretiyorum. Grid indikatörleri üretiyorum. Birçok indikatör türevi üretiyorum. Diğer videolarımızda, eski videolarımızda muhakkak incelemenizi öneririm arkadaşlar. Sizin için ciddi derecede faydalı olduğunu düşündüğüm bir indikatör. Tabii ki de yine yatırım tavsiyesi kesinlikle değil arkadaşlar. Kanalımıza abone ol- değilseniz eğer abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.